Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, P K X D'ye devam edelim. Yani devam ediyoruz. Bu bölümde şu küresel hedefi tamamlamamız gerekiyor. Sonra biz bu arada on ikinci sıradayız. yirmi sekiz tane Tom'un arkadaşından toplamışız. Şimdi bunu tamamlayacağız ama ondan önce size şimdi bir şey göstereceğim. Şimdi paramıza bakın. Elmasımıza da bakın. Diyeceksiniz ki ooo bunlar çok diyeceksiniz. Şimdi kulüplere girdim. Şu anda en fazla kazandıran biziz. Şimdi bugün hiç puan kastırmamışız. yüz kırk puan kasmışız normalde. Yani bu birinciyi birinciliğe geçemeyeceğiz. Neden? Çünkü bir gün sekiz saat kalmış sadece. Ama yine de bu da güzel. Ama şu e, Sura Gamer bize çok yakın. on beş puan gerimizde. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle eğer ki bu sıralamada biteceğiz zaten. Eğer ki Sugar Game, Gamer bizi geçemezse. Bu, zaten, bu bölümde zaten geçirtmeyeceğiz. Gümüş şu ne be? Yani gümüş botlar verecek. Sonra kaç? iki yüz elli bin altın verecek ve kırk tane de elmas verecek. Arkadaşlar onun ne alakası var ki? Küresel hedef falan diyor. Yani o küresel hedefi yapmamız lazım. Önce Crazy Run'a girelim. Niye girmiyor ya bu? Ha. Yani birinci olma, ikinci olma, üçüncü olma falan var. Ama yıldızlarla. Yani üç yıldız aldıysanız bile birinci olmuş gibi kendinizi sayabilirsiniz. Şimdi dördüncü kapı. Neden? Çünkü üçüncü kapı bazenleri yanlış kapı olabiliyor. O yüzden dördüncü kapı garanti. Şundan bu.
Yani arkadaşlar yani bunu, bunu bitirmeliyiz falan. Ve arkadaşlar yani size kötü bir haberim de var. Yani tüm videolarımızda şöyle oluyor. Benim cihaz benim sesimi geç algıladığı için yani geç, geç söylemiş gibi görünüyorum ama da aslında daha erken söylemiş oluyorum. Ve bitirdik. Maksimum seviye efsanevimiz var. Şu anda kullandığımız bu arada efsane. Bir efsane, bir efsane. Onu şimdi nasıl alabileceğinizi göstereyim. Şu mağazaya giriyorsunuz. yüz elmas çıkma ihtimali var. Çıktığını düşünsenize. Aa! Ucunda kaldı. Ya. Nasıl, nasıl ucunda kalırsın? Bu arada arkadaşlar blok varmış diye biliyorum blok. Ne? Yine blok türleri. Evet şimdi uzaylı blok. Şu türlere bakın, türlere. Nerede o şey? On, elma, on elmaslık bir tane vardı aslında ama sanırım teklifi gitmiş. Hmm. Keşke gitmeseydi. Uzaylı köpek falan var. Kurşun geçirmez kedi var. Armadillo var. Festival kelimeyi, kelebeği, kelebeği, kelebeği. Kapı Power var. Bunu da alırız belki. Kapı Power. yirmi elmasa almayalım. Süper pil çok işe yarıyor bence. Bazılarınız e, yani onun ne işe yaradığını bilmiyordur. Şu. O pet aldığımız yer var ya, oraya orada şey yani yakınlarında bir tane kapı var. O kapıdan geçince tam birleştirme bölümü oluyor. Üç tane aynı türden e, full level petinizi birleştiriyorsunuz. Eğer ki o süper piliniz varsa yüzde yüz ihtimalle doğru çıkıyor. O zaman da şey oluyor. Üstüne binebileceğiniz bir pet oluşuyor. Bu çok çok güzel. Bebek ağlaması var orada. Neyse. Ne?
Ve piu. Dans edi dans edi gidiyor. Dans. Arkadaşlar şimdi siz sesinizi arttırın, müzik var. Vallahi değiştirdikçe müzik de değişiyor. Ya düşmeme challenge yapıyorum. Koş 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 koş. Hayır. Bebek yetişemez bize. Bir zahmet yetişemesin ya. Şu biletleri de altına çevirecek sanırım. Dur. Çevirmedi ya. üç yüzümüzü alalım. Şimdi bir tur daha Pet Parade oynayalım. Son kez. Hmm, tamam. Şimdi sonra bu arada bunda şey var. Ee, Flappy Bird var bu arada. Flappy. Aslında arkadaşlar reklam izleyesim var da. Bir de yalnız gözümüze sokuyorlar bakın. Direkt yüz elmas gelecek gibi diye e, şey, şey yapalım diye. Kanalım diye. Öyle yapıyorlar. Ama normalde öyle olmaz tabii ki de. Oyun niye versin ki? Bu arada arkadaşlar oyuna yeni bir şey geldi, mod geldi. O da şu. Fashion Star. Güzellik yarışması. Yani ev şey kendini falan giydiriyorsun. Ve puan top yani şey puan topluyorsun ve şey oluyor. Kazanıyorsun işte. Ve hatta şey ıı, başkalarının kıyafetlerini de alabiliyorsun. Yani şu anlamda oyun bitirdikten sonra taş yani elmas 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 veya altına bir şey adamların kostümlerini alabiliyorsun. Şimdi inek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on altı. Arkadaşlar yani benim söylediklerimi anlamamış olabilirsiniz, boş verin. Evet, on altı doğru. Taç veriyorlar bir de. Şimdi sıradaki neymiş? Geliyor. Köpek. Topuzlu köpek. Söyleyeyim onu. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Basmıştım fazladan. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi bir. yirmi iki mi? Ha ben de yirmi iki yapmışım be. Şimdi hadi gel bir daha. Zor seviye. Kaç tane görüyorsun ne? Bebek kedi. Ya çok tatlış. Çok zor ama ya bu. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi dört. yirmi beş mi? Ya. Kafamızı çeviriyoruz be. Daha iyisi olabilirdi ama boş verin. Neymiş? Sadık dost yürüyüşü oynadığımız için. Çıkartmalardan ne geldi? Yok artık. Sadece altın kazanınca mükemmel. Mükemmel sonuç alıyor. Evet arkadaşlar yani bir tur daha oynayalım son kez. Ya da arkadaşlar oynamayalım. Sevdiyseniz devamlı gelmesini istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.